Tüp bebek işleminin önemli aşamalarından birisi de yumurta toplama aşamasıdır. Yaklaşık bir on on iki günlük ilaç tedavisi sonucu büyüttüğümüz yumurtaları O P U dediğimiz yumurta toplama işlemi ile toplayıp dışarıya almamız gerekir ki tüp bebek işlemini yapabilelim. Bu işlem aslında oldukça kolay, rahat bir işlemdir. Yalnız iğnelerle yumurtalar batırılarak toplandığı için normalde ağrı verici bir işlemdir. O yüzden de mutlaka hastalarımızı uyuturuz. İlaç vererek derin bir uykuya dalar hastalarımız ve bu şekilde hiçbir şekilde ağrı duymadan işlemimizi tamamlamış oluruz. Yaklaşık on ila en fazla on beş dakika arasında süren bir işlemdir. Ve bu işlemle daha önceden büyüttüğümüz ilaçlar yardımıyla büyüttüğümüz bütün yumurtaları toplayıp daha sonra bunları bebek yapmak amacıyla laboratuvarda e, kullanırız.
Novafertil.